5 Şubat Yazan Ahsen Dalca Korkutan Seslendiren Nisan Komru Söğüt Dergisi'nin 15. sayısından Deri kaplı defterini çekmeceden çıkardı. Sayfalar açıldı iki yana. Sakin hışırtıları içinde çevirmeye başladı. Sararmış, köşeleri eprimiş yaprakları. Hatta aralarındaki notları da yeniden oynattı istemeden. Ardından içinde bulunduğu ayı buldu. Şubat. Birinci sıradaki isim şaşırttı onu. Bunu nasıl unutabildi? 5 Şubat yazıyordu ismin karşısında. Bugün ayın kaçıydı? Dördü. Yarına bir pasta yapmalı dedi kendi kendine. Ne vakit sesi bir başka insan sesine değmeden asılıp kalsa havada öylece, yanıt bulamasa, birden düşüp yere dağılıverse ne vakit, billur gibi dağılıverse ürperirdi. Defteri kapadı, çekmeceye koydu. Hemen kalkı verecekmiş gibi emanet oturmuştu aynalı komodinin önündeki pufa. Sırtı ağrımıştı. Ne zamandır buradaydı. Belini tuta tuta çıktı yatak odasından. Bir keresinde otobüs geciktiği için birinin doğum gününe zor yetişmişti. Sahi, sahi kimdi o? Torunlarından biri miydi? Kızı mıydı yoksa? Damadının ailesinden de kesin. Hatırlamak, geçmiş zamanda üzerinden geçip gittiği yerlere bir anlık dönmek, Dönmek ki yaşlanınca kimse eskisi kadar hatırlamaların gücünü bulamıyor kendinde. Ne çok beklemişti onu çocuk, meğer ne beklemişti. Ne çok dikilmişti balkonda. Evet, evet çocuktu, sahi beklemişti. Kimin çocuğuydu o yahu? Pastam gelecek demiş, anne seninkini istemem demiş de, illa balkonda beklerim gelmese de kutlamam doğum günümü diye söylenmiş durmuş dikilirken. Sahi. Sokağın ucunda onu eli kolu dolu görünce aman uçmuş havalara yavrucak. İyi ki unutmamış da gelmiş. Ne güzelmiş çocuk sevindirmek. Ne iyi adet edinmişmiş böyle herkesin doğum gününe pastayla hediyelerle gelmeyi. Vallahi cennetlikmiş. Mutfağa girdi. Dolap kapaklarını tek tek açıp kapattı. Ses aralık pencereden çıkıp apartman boşluğundan yukarıya ve aşağıya yöneldi. Diğer dairelerin açık camlarından içeri sızdı. O sırada komşuları yalnız ve yaşlı kadının, yalnız ve yaşlı dolap kapaklarının gıcırtılarını dinlediler. Tek tek. Bisküvi kalmamıştı. Nişasta paketi boş gibiydi. Un? Un böceklenmişti. Buzdolabını açtı. Süt de yoktu üstelik. Bunca yokluğun içinde sabahları hazırladığı kahvaltılarla ikindiden sonra yediği yemekler geldi aklına. Neyle hazırlıyordu bunları? Ya da kim hazırlıyordu? Biraz önce tam da burada birkaç tencere yemek yapmıştı oysa. Neredeydiler? Dün müydü? Ya da çok eskiden miydi? Şu musluğu uzun süredir açmamış, şu dolaplara uzanmamış gibi elleri, şu ocağı yakmak için, şu çakmağa epeydir dokunmamış gibi. Bir anlık ürperdi yine. Onu bu hale getireni yalnızca aralık camdan esen apartman boşluğunun serin havası sandı. Hemen sımsıkı kapattı pencereyi ve markete gitmek için hazırlanmaya başladı. Eve dönünce mutfağa girdi yine. Tencereye doldurduğu sütle, kakaoyla, unla, nişastayla ve... Başka ne konuyordu içine? Ha işte şekerle ve vanilyayla pastanın kremasını yapmaya koyuldu. Kaşığının ucu ocağa oturtulmuş tencerenin dibinde sayısız halkaları üst üste çizerken, elini ağrıyan beline koyup çıkacak o incecik bitimsiz karıştırma sesini dinledi bir müddet. Sonra birden aklına gelmiş gibi mutfağın buharından nasibini almış, üzeri yağ tabakasıyla kaplı radyoya uzanı verdi. Göz göz kabarcıklar çıkaran koyu renkli kremanın altını kapatma vakti geldiğinde hatırladı aniden. Hazırlanması gereken hediye paketleri nasıl unutmuştu? Soğuması için tencereyi tezgaha alıp hızlı hızlı biraz daha karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı o soğurken büyükçe bir çantaya marketten aldığı gofretleri, çikolataları, şekerleri sığdırmaya çalıştı çabuk çabuk. Sonra tezgahtaki kremaya döndü tekrar, çevirdi, çevirdi. Kendini böyle telaşla bir oraya bir buraya attıkça, kafasını bir tencereye bir çantaya çevirdikçe kanının hızlandığını, beline, belinden dizine ve sonra ayaklarına tatlı tatlı bir sızıyla yayıldığını hissetti. Mutfaktaki hazırlıkları yarım bırakıp aynı sızıyla yatak odasına da koştu birden. Çekmecelerden dolaplardan hediyelikleri çıkardı. Havlu, mendil, çamaşır, gömlek, tişört, masa örtüsü, horçlar, pikodan yapılmış peçetelikler, şıkırtılı ve parlak hediye paketlerini sardı onları. İçlerine birer ellilik de koydu. Heh dedi, tamam. Sonra birden vücudunun tamamını kaplayan bu ritmin, bu tatlı dinamizmin durulduğunu, bir eksilme ile hızla yok olmaya başladığını, hatta kısa bir an içinde geriye neredeyse hiç kalmayacak şekilde tükendiğini hissetti. Sanki bunca hazırlık, bunca şıkırtılı paketler filan gideceği kapının geçiş pasaportuymuş gibi geldi ona. Sanki bunlar olmasa kızının kapısında birden belirecek rahatlıkta bulamayacaktı kendini. Zile basınca açılan kapıya gülümseyemeyecekti. Kızının evine vardığında onu karşılayan torunlarının gözü, avuçlarının sımsıkı kavradığı bavul kılıklı büyükçe çantaya kaydı ilk. Çocuklar ayaklarının dibinde kıpırdandıkça ferahladı biraz. Hatta sesinin tınısına eski enerjisi yerleşmiş gibiydi ve bunların hepsi Acaba burada bir gece kalmalı mı, yoksa günü armadan eve dönmeli mi fikrinden ilkini tercih etmek için yeterliymiş gibi geldi ona. Pasaport masaport gibi şeyler düşünmek, herkesin tavrını tek tek süzmek istemedi. Aniden gitme fikri ağız kenarlarına yerleşmiş gibi oynak bir zemin üzerindeydi zaten. Henüz gözüne bir şey çarpmamıştı da, yüzler gülüyordu. Anne yine çok zayıflamışsın dedi kız, hiç dikkat etmiyorsun kendine. Duymazdan gelip etrafa üstün körü bakındı ve ardından içeri geçecek oldu. Havada kalan çantaları bir yere bırakabilmek için sorgu dolu bakışlarını saklayamadı. O sorulara başkaca sorular takılabilir, halka halka uzunca bir zincire dönüşebilirdi. Ve o uzun zincirin ucu dönmek zorunda kalacağı evinin kapısına kadar varabilirdi. Kızı çantaları şuraya koy dedi ilkin. Sonra yok yok oraya olmaz buraya koy dedi karar veremedi. Veremedikçe de çantalar ağırlaştı. Koyacak yeri bir türlü bulamıyordu. En son yere bıraktı. Çabuk çabuk içindekileri boşaltmaya başladı. Torunlarına bu senin, bu da senin diye uzattı paketleri bir bir. Sevinçle kapan çocuklar uzaklaştılar yanından. Kızına pastayı uzattı sonra. Kızı paketi tanıdı. Pasta mı yaptın dedi gülümseyerek. Kimsenin doğum günü de değil üstelik. Hayırdır anne? Yine mi karıştırdın sen? Benimkine iki ay var. Çocuklarınkini de biliyorsun. Yazın duymazdan geldi çantadan çıkan şıkırtı seslerinin arasında. Kızı mutfağa girince ancak kaldırabildi başını. Sonra salona geçti ağır adımlarla. Akşam olmuştu. Şu vakte kadar torunları şamata çıkarmamıştı hayret. Damadı sesini yükseltmemişti durduk yere. Kızı eften püften bir bahaneyle sinirlenmemişti bir şeylere henüz. Koltukta bir anlık arkasına yaslanacak olsa da vazgeçti. Ucunda oturuyordu. Şimdi kalkıp gitse, niye gitsin? Dolu çantalarla indiği gibi şu an bomboş halleriyle aynı hızla çıkamayacaktı merdivenlerini. Gece olduğunda ufak çıtırtıların bile devasa seslere dönüştüğü apartmanda sayısız turlarla anahtar çevrilme şıngırtısı yankılanıp duracaktı. Ardından karanlık evine açılacaktı sokak kapısı. Elektrik düğmesinin yerini ezber etmiş olsa da o anın telaşıyla, paniğiyle bulmakta zorlanacak ve zorlandıkça duvarı sıvazlayacak ve sıvazladıkça avcundan çıkan hışırtılarda henüz kapatmadığı sokak kapısından apartmana hücum edip edip yankılanacaktı. Sonra evde onun dışında görünmez varlıkların da yaşadığına olan sonsuz inancıyla selam verecekti o kopkoyu karanlık renkli odalara ürpererek ve ürperdiğini kendine bile belli etmeyerek. Kızının tabaklara kesip koyduğu pastanın servis edilişini izledi. Sonra tepside çaylar getirdi kızı. Teşekkür ederek dikkatlice alıp yanındaki sehpaya koydu. Pasta tabağını kucağına aldı. Çatala uzandı parmakları. Bir parça aldı ve ağzına attı. Pasta bozulmuş muydu yoksa aniden titredi yerinde. Gizlice peçeteye lokmasını tükürüp iki elinin arasına sıkıştırdı. Gözücüyle damadının büyük lokmalarla pastayı yutuşunu, torunlarının önündeki dilimleri dudaklarına parmaklarına bulaştıra bulaştıra yiyişini izledi. Şaşırdı. Tabağı burnuna götürdü. Kızıyla göz göze geldi o an. Ah anne artık kendi yaptıklarında mı kokuyor sana? Hadi benim yemeklerime burun kıvırıyorsun da kendi yaptığını da mı yemeyeceksin diye söylenen kızına yaramazlık yapan çocukların yakalanmışlığıyla baktı bir an. Bir şey demedi, diyemedi. Bir müddet sonra hala yenmemiş pastayı gören kızı tekrar söylene söylene mutfağa götürdü. Koltuğun ucundaydı, daha sırtı arkaya değmemişti. Ben artık kalkayım dedi birden. Hayretle ona çevirdi odadakiler bakışlarını. Ne söyleseler ne dil dökseler onu bu geç saatte evine gitmemesi konusunda ikna edemediler. Belki de sadece vicdanlarıydı konuşan, belki de vicdanlarının sesi o kadar kısıktı ki duymadı hiçbirini. Evine geldiğinde kapıyı açmış, hiç görmese de orada yaşadıklarına şeksiz şüphesiz inandığı meleklere selam vererek içeri girmiş, ışığı yakmadan yatak odasına yönelmişti. Gözleri karanlıkta bir şey arıyor gibi. Yerlerini ezbere bildiği eşyaların hiçbirine çarpmadan, dokunmadan bir sessizlikle aynalı komodinin önündeki pufa oturdu. Defterini çıkardı çekmeceden. O anda orada ve onun dışında biri, elindeki mumu yaktı. Sadece defterdeki yazıları görebilecek ince bir aydınlık. Defterin yapraklarını çevirdi. Bulunduğu aya geldi. Şubat. İlk satırda bugünün tarihi yazıyordu. 5 Şubat. Onun karşısındaki isme baktı. İncecik sızan aydınlık defterin üzerinde titriyordu. Kendi adını okudu sesli. Asılı kalmadı sesi bu kez havada. Ürpermedi de. Kafasını kaldırdı. Karşısındaki mumu bir nefeste üfleyip söndürdü ve defterdeki yazıların hepsi aniden gömüldüğü karanlığın içinde hatırlamaların güçsüzlüğüyle yenilip siliniverdi birden. Ahsen Dalca Korkutan'ın 5 Şubat adlı öyküsünü dinlediniz.